Başlamak istiyorum. Biliyorsunuz çoğu kişi maaş bağlanmasını bekliyor ve birkaç gündür bu avans meselesi konuşuluyor. Bize de soruluyor. Maaş bağlanmayan EYT'lilere avans konusu var. Bir de 90 gün detayı var. Dün şeyle konuştuğumuzda, Çetin Bey'le konuştuğumuzda şöyle bir şey söyledi. Mevzuata göre 90 günde işte bağlanmasıyla ilgili bir detay verdi. Bu maaş bağlama konusuyla ilgili. Hem bu avansı sorayım size hem de bu 90 gün detayını sorayım. Nasıl cevaplarsınız?
Evet, merhaba Murat Bey, izleyicilerimize de merhaba diyorum. Şimdi sosyal güvenlik hukukunda avans emekli maaşı çekme hakkına sahibiz. Oradaki detay da şöyle, 90 gün içerisinde emeklilik tahsil talebine başvurup 90 gün içerisinde bu süreç tamamlanmadığı takdirde yanlış hatırlamıyorsam bir asgari ücret veya iki de olabilir bu. İki asgari ücreti geçmeyecek şekilde bir avans rakam alınabiliyor ama bir olması daha muhtemel. Aklımda kalan da o yöndeydi. Ama bunun o 90 günlük sürecin hangi tarihten başladığıyla ilgili yine ilgili mevzuata bakmak lazım. Misal veriyorum. EYT ile ilgili yasamız 6 Mart üzerinden başladı ve Mart ayının sonuna, yani siz ayın birinde de başvursanız, ayın sonunda da başvursanız, dolayısıyla takip eden aydan itibaren maaşlarınız sayılmaya başlıyor. Burada sizin Mart ayının işte 31'inde başvurduysak 90 gün sürenin geçmesi lazım. 31 Mart'tan sonrasında Mayıs, Haziran, özür diliyorum, Nisan, Mayıs, Haziran ayı ve Haziran'ın sonunu görmek gerekiyor. Çünkü oradaki 90 günlük süreci öyle tamamlanmış oluyor. Devamında da hesabınızla ilgili, emeklilik EYT hesabıyla ilgili hiçbir sorunuz da yoksa bununla alakalı işte bir asgari ücreti geçmeyecek şekilde size avans maaş olaraktan hesabınıza yatırılabiliyor. Sonrası ne olacak? Sonrasında da maaşınız realitede bağlandıktan sonra taksit taksit burada önceki almış olduğunuz avansın belli bir miktarını keserekten sizden <coughs> bu rakamı gerisin geri Sosyal Güvenlik Kurumu alacaktır.
Peki şimdi burada tutarı tekrar bir detaylandırmak istiyorum. Hani karışmaması adına ne kadar alınacakla ilgili bazı rakamlar konuşuluyor Emin Bey ama ya tabii yüksek söylenen rakamlar da var. İşte 20 bin, 25 bin. Ama siz diyorsunuz ki bir asgari ücret ya da iki asgari ücret ortalamasıyla. O zaman böyle bir rakam yok.
Evet, evet.
Yani bahsedildiği gibi 20 bin lira avans gibi bir rakam yok. Yani maksimum iki asgari ücret düzeyinde bir avans verilmesi söz konusu. Bunun üzerine de çok çıkılacak bir tablo görünmüyor. En azından şu an için onu tahmin edebiliyoruz. Değil mi? Yani bununla ilgili bir yanlışlık, çünkü farklı farklı bilgiler veriliyor. Hani en azından Şey bilgi vermek açısından, doğru bilgi vermek açısından soruyorum.
Evet, yani oradaki yani geçmiş dönemde EYT süreci yaklaşık olarak işte bir buçuk senedir seninle birlikte bu yayınları yapıp izleyicilerimizi bilgilendiriyoruz. O dönemde de bununla ilgili mevzuatla alakalı ben araştırıp bakmıştım. Orada yanlış hatırlamıyorsam bir ya da iki asgari ücret dendi ama bu asgari ücret net mi, brüt mü olduğunu tekrardan bir mevzuatta bakıp bilgilerimizi tazelememiz gerekli. Ama bununla alakalı KHK, işte kanun hükmünde kararname ile bir karar çıkarır Sayın Cumhurbaşkanı veya meclisten bununla ilgili bir karar çıkar. Buradaki rakamı yükseltilebilir veya yani düşürülme olayını zannetmiyorum ama yükseltme olayı var.
Hı hı.
Asgari ücret olması biraz daha yüksek ihtimal.
3 asgari ücret deniliyor diye yazıyor izleyicilerimiz ama 3 asgari ücret olarak söylüyor.
Çünkü olabilir.
Hı hı.
Olabilir ama şimdi biraz da mantık çerçevesinde olması lazım. Neden? Şu anki asgari ücretimiz 10.008 lira brüt, 8.506 lira net. Dolayısıyla en düşük emekli maaşı da 7.500 lira. Ve buradaki yani emeklilerimizin %60'ı hep asgari ücret üzerinden 7.500 lira ücret alıyor. Bir asgari ücret dediğimiz zaman 8.506 lira. 3 asgari ücret dediğimiz zaman 24, 25.500 lira gibi bir para yapıyor. Burada da avansın kendi kelime köküne yanlış o. Yani 3 tane aylığını 25.000 lirayı da 7,5'a böldüğünüz zaman dolayısıyla işte 7,5, 7 tane maaş demek bu.
Hı hı.
Siz 90 günlük süre içerisinde 7 maaşı hak etmemiş de oluyorsunuz. Çünkü Mart'ta başvuruldu bu. Yani düz mantık ilerlendiği takdirde böyle bir hesap da ortaya çıkıyor. Yani ondan dolayı bir asgari ücret olması muhtemel. Ha şu an kulis haberi olabilir, farklı dedikodu olabilir, farklı bir yanlış yönlendirme de olabilir. Yani avans demek sizin hak etmiş olduğunuzun maaşın belli bir kısmını öncesinden size ödenmesi demek. Çalışma hayatında da avansın niteliği böyle yapılıyor. Dolayısıyla bunun işte daha fazla bir rakam olacağını ben tahmin etmiyorum. Ha bir de bu konularla senle birlikte aylardır yayın yapıyorum. Böyle felaket tellalı gibi veya üzüntüye meyil <laughs> vermek amaçlı da bir haber, moral bozacak bir şey de söylemek şahsen de istemiyorum. Ben daha çok böyle mutlu, işte vatandaşın en alt tabakada olan kişinin cebine hitap edecek şekilde insanları bilgilendirmeyi biraz daha tercih ediyorum işin açıkçası. Teşekkür ediyorum.
Ya tabii hani umut vermekten ziyade olabilecek şey neyse, gerçek neyse ona yakını yorumlamak çok daha doğru olur. Çünkü sonra öyle çıkmadığı zaman ister istemez bir hayal kırıklığı da oluşuyor.
Şimdi bu konuların dışında bir konu daha var. Onu da sormak istiyorum.